Peki emekli misiniz diye bir soru soracağım size. Hayatınız nedir? Hangi bölümdesiniz? Yani okuyan bölümünde mi, çalışan bölümünde mi, yoksa emeklilik bölümünde mi? Emeklilik bölümünde iseniz, ben emeklilik bölümündeyim, aynı zamanda çalışıyorum. Ee, ama dönemsel çalışıyorum tabii. Emeklilere yüzüncü yıl ikramiyesi hazırlanıyor. Ne demek şimdi bu diyeceksiniz. Ya bir ikramiye daha mı geliyor? Helal olsun be iktidara, gerçekten bizi düşünüyormuş diyen birçok insan var şu anda. O evlerde olduğunu düşünüyorum. O evlerde hatta helal olsun diyenlerin de olduğunu düşünüyorum. Tabii bunu neden yapıyor? Niçin yapıyor onu da konuşacağız birazdan. Veya bu süreç içerisinde teşekkür ediyorum. Seçim yaklaşıyor, paralar saçılıyor. Sorunun cevabını verdik. Önümüzdeki günlerde çok şeyler göreceğiz daha, merak etmeyin. Seçim yaklaşıyor çünkü. Şimdi burada e, nedir ne olduğunu anlatayım ben size. Eğer emekliyseniz, emekli tanıdığınız varsa mutlaka bunu e, tanıdıklarınıza anlatın. Bu haber e, yandaş medyada e, Sabah ve C N N'de verildi. E, şöyle düşünülüyormuş anladığım kadarıyla, ki doğrudur bu. yirmi dokuz Ekim'de Cumhuriyet Bayramı'nda biz Cumhuriyet'in yüzüncü yılını artık yaşamış olacağız. Biliyorsunuz, idrak etmiş, doldurmuş olacağız. yüz yıllık bir cumhuriyetten, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden bahsediyoruz. Kurucumuz da Gazi Mustafa Kemal Atatürk'tür. Bunu da biliyorsunuz. Şimdi yüzüncü yıl için e, bir e, bir e, jest yapmak istiyor iktidar. Ama bence bu yüzüncü yıl jesti mesti filan değil. Seçim yaklaşıyor. Tam Ekim ayı bittiğinde de Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart, seçime de beş ay var zaten. Geçen yılda aynı zamanlarda başlamıştı genel seçim için paraları saç, saçmaya. Hatta bir ay öncesinden başlamıştı. Eylül ayı gibi başlamıştı. Burada da paralar verilmeye devam ediyor. İşte ilk emeklilerin gönlünü alabilmek için, çünkü emekliler e, biliyorsunuz e, çok mağdurlar ve düzeltme yapılmadı onlara. Ve o düzeltmeyi bekliyorlar veya iyileştirmeyi bekliyorlar veya yüklü bir zam bekliyorlar aslında. Onların ağzına şöyle bir parmak bal, heh, böyle bir parmak bal çalmak amacıyla yapılan bir uygulama. Bu ne ortada? Yoksa emeklinin düşürülmesi falan değil. Burada Erdoğan kendi siyasi hamlesini yapıyor yerel seçimler için ve kazığı emekliye yedi bin beş yüz lira demiş. İşte bu yedi bin beş yüz lirayı biraz daha böyle tempoyu düşürmek, seçime giderken bak ben size para veriyorum dedirtmek ve paraları saçmaya başlamak ve aşağı yukarı on dört milyon herhalde bir şey var, emekli var. O emekliye de bir jest olsun. beş bin lira vermeyi planlıyorlarmış şu anda. Yani seçim rüşveti gibi bir şey tabii canım. Evet tabii ki. Seçim rüşveti gibi bir şey. Ee, şimdi iki bayramda veriyorsun iki bin iki bin. Bir demişler ki Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı, e, sanki çok önemli Cumhuriyet onlar için bilmiyorum ama <laughs> yaptığı açıklamalar geçmişte hala da kulaklarında. Her neyse, ama artık Cumhuriyeti sevdiklerini düşünüyorum ben. E, neticede bu Cumhuriyetle birlikte varız hepimiz. Başka bir devlet olmadığına göre bu Cumhuriyette hepimiz yaşamak zorundayız. A, eksisiyle artısıyla, sevdiğinle sevmediğinle neticede insan kitlesi olarak yaşıyoruz. Konudan ben uzaklaşmayayım.
E, ve e, işte bu Cumhuriyetimizin yüzüncü yıl anısına veya yüzüncü yıl şerefine emeklilere beş bin T L, yani yüz seksen yedi dolar. Tabii yirmi dokuz Ekim'e kadar dolar kaç para olur bilemem. Ben bugün yirmi yedi liradan hesap ettim. E, beş bini yirmi yediye böldüm. yüz seksen yedi dolar çıktı ortalaması. E, tabii bu daha aşağı düşecek. yüz elli dolar falan olacak. Yani yirmi dokuz Ekim'e geldiğinde eğer Merkez Bankası'nda hesapları tutarsa biz otuzu falan görürüz Ekim sonu itibariyle. E, o zaman da beş bin bölü otuz yaptığında şuradan hemen bir bölü vereyim. E, beş bin bölü otuz yaptığımızda yüz altmış altı dolara geliyor. yüz altmış yedi dolara geliyor. Bu kadar bir para verecek. Ha, tabii bu e, şimdi o emekli için bir bir kere bir e, seçim rüşveti, ağza bir parmak bal. Belki şöyle de bir açıklama var. E, bununla birlikte yirmi dokuz Ekim'de yeni bir düzeltme de, iyileştirmeden bahsediliyor. Abdullah Güler, A K P'de e, milletvekili ve grupta da sözü geçen bir kişi iyileştirilme yapabilir dedi. Yani biz yirmi dokuz Ekim'den önce çifte müjde duyabiliriz emekliler için. Yani bir tanesi size devlet olarak e, e, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında tüm emeklilere beş bin T L ikramiye veriyoruz. Bir ikincisi de emekli maaşlarının düşük olduğunu biliyoruz. E, zamdan önce, yani gerçek zammın yapıldığı zamanı biliyorsunuz. Nedir? bir Ocak'tan itibaren e, yeni yılın başıyla birlikte insanlar öğrenir, emekliler ne kadar e, zam alacağını. Enflasyon artı refah payıdır bu ve e, ne kadar cebine para gireceğini bilir. İşte o gerçek zamdan önce, bir Ocak'taki zamdan önce bir iyileştirme, yani üç bin lira, beş bin lira, on bin lira artık onu bilmiyorum. Kökü, kökü maaşa mı yapılır yoksa mevcut maaşa mı yapılır onu da bilmiyorum. Ama böyle bir çift müjde verebilirler yirmi dokuz Ekim öncesi hem maaşlarda iyileştirme, iyileştirme ki işte bunu Abdullah Güler'in, A K P'li Abdullah Güler'in açıklamalarından anlıyoruz. Ne dedi? Abdullah Güler. Abdullah Abdullah Güler, e, yanlış söylemedim diye tahmin ediyorum. E, diğerinde Sabah ve C N N'den öğreniyoruz bu o, şeyi. Söyleyiverin bana. Üçüncü ikramiye ödemesini. Tabii burada yani düşünsenize şimdi Mehmet Şimşek'in bir hafta önceki açıklamaları. Zor bir dönemden geçiyoruz. Bakıyorsunuz, evet doğru. Para istemek için gidiyoruz. Dileniyoruz resmen ya. Yani elin Arap'ından, Avrupa'dan, şuradan buradan bu ayda gidecek herhalde e, New York'ta oradakilerle bir araya gelecek. Paraya ihtiyacımız var. Evet, bir taraftan da para yetiştirmeye çalışıyoruz. He, ama para bulmak için de her yere gidiyoruz. Her yere bak, hazine arazilerini bile satışa çıkartacakmışız. Sıcak paraya ihtiyacımız var. Bunun üstüne de bir çalışma yapılıyormuş. Hazine arazilerinden bahsediyorum. Bilmem kaç kilometre kare, kaç bin kilometre kare yeni imarlaşma alanlarından bahsediyoruz. Ama paraya ihtiyaç var. Yani diğer taraftan da seçim geldi. Yerel seçimi de özellikle Erdoğan İstanbul'u ve Ankara'yı almak istiyor. Paranın para musluklarını açacak.
O muslukları açmak için şimdiden saçmaya başladılar. Bakın bunların verilen her bir para var ya, yani işte müjde diye verilen her bir kuruş, işte size helal olsun diye verilen her bir kuruş, seçim yatırımı için saçılacak paranın her bir kuruşu, seçimden sonra otuz bir Mart'tan sonra bizden çıkacak. Tıpkı on dört Mayıs ve yirmi sekiz Mayıs seçimlerinden sonra çıkardıkları gibi daha ağırını çıkartacaklar. He, sen alıp mutlu olabilirsin tabii bu parayı. Yani işte emekliye beş bin verir, bir de iyileştirme yapar. Asgari ücrete öyle yapar, buna böyle yapar. Ha, ondan sonra onu öyle bir çıkartıyor ki al işte vergiyi yüzde yüz arttırdı, gelirler yüzde yüz artmadı. Hala cebimizden boş, yani cepten yiyoruz. O yüzden bu devam ettirilebilir, sürdürülebilir bir şey değil. on dört yirmi sekiz Mayıs'ta bunu gördük. Saçılan paraların nasıl daha sonra bizden geri alındığını, kaşıkla verip kepçeyle aldıklarını. Şimdi aynı senaryo tekrarlanıyor. E ne yapacaksın diyorsun. Evet, yapacak bir şey yok. Bu paralar almak zorunda. Almak zorunda. Emeklisi de almak zorunda, işçisi de almak zorunda. Çünkü hayatı idame ettiremiyorlar, geçinemiyorlar. Ya Sözcü'de dün bir haber verdik biz Ahmet arkadaşlar. Kalem, kalem bak kalem. Kurşun kalem. Veresiye yazdırılır mı ya? Kurşun kalemi adam veresiye yazdırıyor arkadaş. Bu, bu kadar zor durumdayız. Bu kadar bitik durumdayız. Bu kadar e, fakir durumdayız. Bu kadar zor duruma düşürdüler bizi. Aynı senaryoyu oynamaya devam ediyorlar. Çıkıp ondan sonra karşımıza işte iki bin yirmi dördün Eylül'ünde bu vakitler geldiğinde her şey güzel olacak. Enflasyon düşmeye başlayacak. Öyle olacak. Göreceğiz. iki bin yirmi sekiz yılında genel seçime giderken göreceğiz enflasyonun ne olduğunu, bu verilen oranların tutacağını tutmayacağını. Hep bir yalan. Ama büyük yalanlar gerçekten. Büyük kandırmacalar. Yani siyaset nasıl, böyle bir siyaset olabilir mi ya? Ama buna inanan insan da çok. Ama ne yapacaksın? Tabii ki abi, yani insanlar gidip bir yerlere verecek. Hala da bu durumda muhalefet, bu durumda iktidara oy veren insanlar var. Muhalefetin bu durumunda muhalefete oy veren insanlar var. Kime vereceksin? Vereceksin tabii ki. Ya gitmeyeceksin sandığa ya da işte gidiyorsun vereceksin. Ee, iktidar kötü yönetse de veriyorsun. Muhalefet başaramasa da veriyorsun. Çünkü seni çantada keklik görüyorlar. Tamam ha, bu vazgeçemez ya benden. Ya ben alıştırdım zaten bunları diyor. Ötekisi muhalefette bana vermeyecek de ne olacak arkadaş diyor. İktidar kazanır o zaman diyor. Gel tıp tıpış tıpış gelmek zorunda sandığa diyor. Onu, aynısını böyle yapıyorlar. İşte e, bu şekilde bir kereye mahsus beş bin lira verilecekmiş. Bunun yanına da bir de bir iyileştirme koyabilirler. Günün manşetini size bu şekilde özetledim. yedi bin beş yüze ne yapacağız? Lütfen bize geldi mi ekonomi kötü olacak oluyor. Ee, siyasetten haberler var. Çocuğunu okuldan alan insanlar var demiş. Olmayan siyaset demiş. Şu anki şartlara göre emekli maaşı yirmi beş bin, asgari ücret otuz bin olması gerekli demiş. Ya İstanbul'da e, geçinebilmek için kırk bin liranın üzerinde kazanmak gerekiyormuş, biliyor musunuz? İstanbul'da yaşayabilmek için kırk bin liranın üzerinde para kazanmanız gerekiyor. Cebinizde para olması gerekiyor. Abi emin ol, Yıldırım'ın bir mesajı var. Daha kötü durumda olan halk var. Ekmeği veresiye yazdıranlar ya da Kredi kartı ile alanlar var demiş Yıldırım Sonkurt. Çok kötü ya. Durum gerçekten çok kötü ama yapacak. Elimizden gelmiyor ki hiçbir şey. Kemal Kılıçdaroğlu gitmezse yok demiş bir tanesi. Lise öğrencisi dün geldi. Dur bakayım, dur dur. Lise öğrencisi ee, dün geldi marketten bir tane yumurta aldı. Platin market. Market sahibi. Marketçi zaten belli. İnsanları yoksullaştırdılar, fakirleştirdiler. Çıkıp gözümüzün içine baka baka yalan da söylüyorlar. Her şey güzel olacak, her şey güzel olacak diye. Nerede güzel olacak? Ülkeyi bozdunuz, ayarını bozdunuz arkadaş. Her neyse. İlk toplantısının perde arkası diyor İsmail Saymaz. Ee, Üçok demiş ki ayrı girersek sıfır çekeriz. <laughs> Üçok. Ee, neydi Üçok? Genel Başkan Yardımcısı İYİ Parti'de. Ee, bir baksana. Ee, bir baksana. Ahmet Zeki Üçok. Ahmet Zeki Üçok öyle demiş. Ayrı girersek sıfır çekeriz. E tabii yani <laughs> bunu bilmek için müneccim olmaya gerek var mı Ahmetciğim? Yok. Biz de demiştik bunu değil mi? Yani ne? Ne? Hukuk ve Adalet Politikaları Başkanı. Hukuk ve Adalet Politikaları Başkanı.